Değerli izleyenler, yayınıma hoş geldiniz. Tekrardan e, sizlerle olmaktan mutluyum açıkçası. Kripto para piyasasında özellikle sekiz Mayıs kehaneti vardı. Elon Musk'un yaptığı e, Dogecoin'u gerçekten dolara eşitleme ve hızlı bir şekilde Dogecoin'i uçurma planları, Ethereum'un Dogecoin'e sen varsın da ben yok muyum inadı piyasada gerçekten çok önemli bir, hızlı bir trafik oluşturdu. Kripto parada en çok kazandıranlar tabii ki en çok ilgiyi çekenler. Futbolda nasıl gol atınca burada gol atanlar konuşulur, galibiyet alanlar konuşulur. Kusura bakmasınlar, biz de kazandıranları konuşacağız. Ne, niye bunu yapacağız? Çünkü özellikle sizlere vermek istediğim bir mesaj var. Bu alanda dikkatli olmak ve gerçekten iyi bir takip yapmak şart. Yaptığımız analizde tabii ki burada özellikle e, kripto parayı kullanmanın mantıklı ve e, süreci iyi takip eden, e, bu çıkışları inişleri iyi takip edebilen ve sezen anlayışla yapıldığı takdirde çok fazla bir e, olumlu bir etki oluşturacağına kaniyim. Evet değerli kardeşlerim, e, şu anda e, yayınımız başladı. Piyasayı kasıp kavurdu Dogecoin. Sosyal medyada önemli bir yer buldu. Ee, özellikle geçen dönemin sultanları BitTorrent Holo sessizdi. Ee, biliyorsunuz Dogecoin sürpriz ataktı. Bir şaka üzerine büyüdü bu iş. Ama arkasına aldığı yığınlar ve yüksek oranda evet e, önemli bir e, zenginler topluluğunun sahiplendiği bir para. Bunların başında Elon Musk geliyor. Kendisi açıklamasa bu kadar sahiplenen insan mutlaka para yatırmış demektir. Uzun vadede tabii ki Dogecoin bir risk. Niye bunu söylüyorum? Dogecoin'in yüzde kırk altısı, yani sermayenin yüzde kırk altısını on üç tane zengin oluşturuyor. Evet, on üç tane zengin oluşturuyor. Özellikle bugün Dogecoin'de inişler yaşandı ve Dogecoin'de yaşanan inişler kırk yedi bandına kadar, e, şu anda kırk yedi yüz elli bandında e, son rakamlar. E, Ethereum'da e, otuz bir binlere düşmüştü. E, otuz iki beş yüz yetmiş ikiye kadar çıktı açıkçası.
Herkes e, C H Z'nin tekrar yükseleceğini ve bunun yanında e, Holo'nun, e, BitTorrent'in yeniden çıkış yaş- yaşayacağını söylese de e, bunu sağlayacak elimizde bir done yok şu an. E, yani şans oyunu gibi bir e, durumun içinde kalınamaz. E, elde edilen veri, şu anda güncel veriyi yansıttım. Bu veride şimdi okumak gerekirse e, Dogecoin yavaş yavaş toparlanmaya çalışıyor. Dogecoin'in kendisine gelmesi için bir kere elli bir, elli bir yani beş nokta bir ve beş nokta ikiyi bulması gerekiyor. beş nokta bir ve beş nokta iki direncini kırmadan Dogecoin için ben, e, şu anda umut görmüyorum. Yani kısa vadede, yani üç günde, iki günde, bir günde özellikle Ethereum e, inat e, ediyor ve Ethereum'un şu anki ibresi e, otuz üç, otuz üç bandını, otuz dört bandını kıracağı yönünde bir his uyandırıyor. Yani direnç gösteriyor, diplere düşmüyor. Bu da e, muhtemelen arzın çok olduğunu gösteriyor. E, bu da önemli bir anekdot açıkçası. Evet, kripto parada önemli bir heyecan var. Bu heyecan tabii ki e, son dönemde moda olan bir e, durum bu. E, daha çok e, bilen bilmeyen almaya başladı. E, o yüzden değerli kardeşlerim, son duruma kadar e, son tahlilde gündemi iyi takip etmek ve e, bu konuda e, durumu iyi takip etmek ve süreci iyi anlamak gerekiyor. Özellikle tekrar söylemek istiyorum. Holo, BitTorrent ve C H Z için e, beş gün altı gün içerisinde bir kıpırdama görülmeyeceğini düşünüyorum. Kendi düşüncem. E, ama e, Ethereum'da şu anda ümit var. Eğer e, süreci iyi takip edecekseniz Ethereum gerçekten e, ilgi çeken bir e, durumda şu anda. E, tabii ki herkes kendi bildiğini söyler, düşünür. Ben de aynı düşüncemi söylüyorum. Yoksa öneri ve talepte bulunmuyorum. Herhangi bir şekilde bunu da size söylüyorum. Ama isteğimiz şu, e, sağlıklı ve gerçekten e, bu konuda süreci iyi takip ederek yola çıkmamız gerekiyor. E, ben e, şu anda mesela baksam hangisine yatırsam desem, ben Ethereum'a yatırırdım. Şu anda bile yatırırdım açıkçası. Sıçrama ümidi en çok, bakın. Burada çok önemli olan bir husus. Sıçrama ümidi en çok olan. Ben kendim e, için söylüyorum. Kendime şey yapıyorum e, durumu. E, ben e, otuz iki dört yüz doksanı kendim için cazip görüyorum. Kendim için cazip görüyorum. Dogecoin'e de hele beş bandını aşmadan yanaşmayacağımı söylemek isterim.
beş bandı çok önemli. Özellikle BitTorrent'e gelince BitTorrent e, Tron'un Tron'un tetiklediği bir paradır. E, her zaman da bu böyle olmuştur. Tron'da bir hareketlenme, Tron'da bir kıpırdama olduğu zaman hemen BitTorrent'e koşarım. Ben öyle yaparım, öyle beklerim. Yani kazanmayacağımı e, düşünmem çünkü ümitli olurum orada. Özellikle ama Holo ve BitTorrent e, dediğim gibi kısa vadede eğer Tron BitTorrent'i e, hızlandırdığında şuna eminim e, Holo da biraz kıpırdama yaşıyor. Yani burada şunu söyleyeyim. Tron, BitTorrent ve özellikle Holo üçlemesi var. Sırasıyla silsile halinde e, birbirlerini etkileşimde bulunuyorlar. Birbirlerini etkiliyorlar değerli kardeşlerim. Tekrar ediyorum, e, ben şu anda mesela İbre'ye baktığımda güncel tabii ki tablo çok önemli. Güncel tabloyu verelim değerli izleyenler. Güncel tablo çok önemli. Anı anına bazen iki saniye çok önemli. Ee, burada iki saniyeyi kaçırmamanız gerekiyor. Öyle bir heyecan e, fırtınası. Evet, bakıyorum. Çok değişik bir sistem. Çok hızlı ilerliyor. Normal e, altın ve dolar aldığınız gibi değil. E, şu anda evet, şu anda yeni e, sisteme düş- düşen verileri getireceğim ekranlarınıza. Dediğim gibi Dogecoin'i ben şu anda kendim için söylüyorum. Dogecoin'i asla şu anda almam. Ee, biraz daha dibe duruma durumu da olabilir. Ee, ama öne aldı. Daha düşmedi. Ethereum özellikle e, ben buradayım diyor. E, direnç gösteriyor. Yeniden bir sıçrama yapabileceğinin belirtisini veriyor. Gece çıkabilir. Yani ateşi çıkabilir Ethereum'un. Bunu da söyleyelim. Ama tabii ki kendim için burada e, söylüyorum. E, herkes kendi bu konuda fikrini ifade etme özgürlüğüne sahip. Öneri ve talepte veya bir fikir ve finansal fikir vermiyorum. Ama ne olursa olsun kendi düşüncemi de anlatmaktan mutluluk duyuyorum değerli kardeşlerim. Gördüğünüz gibi e, İbre'de iç açıcı tablo yok. Yani ben parayı koyduğum zaman bir gram aşağı iner, bir gram çıkar veya bir milim iner, bir milim çıkar olan para çok. Hangi paralar bunlar? Tabii ki BitTorrent. Hangi para bunlar? Tether. Hangi para bu? Holo. Hangi para bu? BitTorrent. Örnek mesela ana oyunculara baktığımızda burada e, böyle düşünüyorum. Ama e, Ethereum'un tekrar söylüyorum direnç göstermesi ve şu anda e, Doge'nin düşüşü beni haklı çıkarıyor.
Doge'nin düşüşü haklı çıkarıyor. Hala söylüyorum. E, Tron'da bir atak görsem BitTorrent'e bakacağım. Hemen sonra Holo'ya bakacağım. Özellikle C H Z daha bağımsız çalışan ve koopere çalışan bir para. E, demek istediğim husus şu anki pozisyon tamamen e, Ethereum ve e, Dogecoin'in e, çevresinde dönüyor. Ama şu anda en fazla ben e, şahsım e, Ethereum'a ilgi gösteriyorum. E, ümit besliyor. Bakalım e, neler getirecek süreç. Evet değerli kardeşlerim, iyi bir yayının daha sonuna geldik. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.